Selamlar sevgili dostlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün de gerçekten güzel bedava ekipman parçacığı bölümüyle beraberiz dostlarım. Şu an 50K'yı ben tamamlamışım ama hemen onu kısaca bir harcayacağım. Daha sonraki aşamada ise bedava şekilde ekipman parçacıkları kazanma yöntemleri var. Biliyorsunuz bunları aralıklarla yayınlamaya çalışıyorum. Bugün de gene güzel bir bölümle beraberiz. Hoş geldiniz diyorum. Videonun başındayken sizlerden ricam bir kaydırıp like atmayı, günlük olarak da hem Clash of Clans hem de Squad Buster içerikleri için kanala abone olmanızı tavsiye edebilirim. Buyurunuz devam edelim. <coughs> Öncelikle şu 50K'yı verebileceğim pek bir yer kalmadı. Ben donmuş oku bekliyordum ama 150 yıldıza ihtiyacım var. Yıldız cevheri. Onu bir türlü tamamlayamadık ama 111'i bulmuşuz. Biraz beklemem gerekiyor ve ekstra olarak şu an yükseltmem gereken hiçbir şey yok. 100 adet ışıltılı cevherim burada biraz çöp olacak gibi geliyor ama roket mızrağı zaten kullanmıyorum. Gene de basmam gerekiyor çünkü parlak cevherleri biraz boşa çıkarmam lazım arkadaşlar. Şöyle biraz harcadıktan sonra tamam, sonraki aşama için ne yıldız cevheri ne de burada ışıltılı cevheri harcamak istemiyorum. 46.000 civarında kaldı. Abi neye bassam diye düşündüm. Hepsi ışıltılı cevher istiyor. Yani gerçekten basılabilecek bir nokta yok ama alev topuna biraz parlak cevher harcayabiliriz. Abi yüzü de versem ya. Şimdi yıldız tamamlanana kadar bari alev top biraz seviye almış olur. Verelim ya. Tamam verelim. Şöyle biraz yükselttik, tamam. Sıradaki yıldız cevheri oraya harcamak istemiyorum. 41.000'e kadar düşürdük. Yani şu an gerçekten hani hiçbirini vermek istemiyorum ama şifa kuklası iş yapar. Bunu da kullanırız ileriki zamanlarda. Tamam, onu da 8'de bırakalım. <laughs> Deprem çizmesi. Siz kullanıyor musunuz arkadaşlar bilmiyorum ama ben bugüne kadar hiç kullanmadım. Yani şuradan parlak cevheri mecburen arkadaşlar biraz harcamam gerektiği için basıyorum. Burada keşke 600, oha abi ben bunu kesinlikle buraya veremem. Sonuç itibariyle zaten o kadar da kalmadı. 486'ya kadar ışıltılı cevheri düşürdük. Neyse bekleyecek arkadaşlar bunlar. Sonra arkadaşlar en son güzel bir savaşımızı atarız. Dilerseniz bir de bedavaların nasıl alındığına bakalım. Arkadaşlar Google'a girdiğinizde Clash Event yazdığınızda ilk sayfada zaten çıkan siteyi ziyaret edebilirsiniz. Bunun yanında yorumlar kısmında ben de bunu sabitlemiş olacağım. Hemen bu aşamaya geldiğinizde direkt girebilirsiniz. Önümüze bu şekilde bir ekran çıkacak. Sağ taraftan Supercell ID'mizle giriş yapabileceğiz. Ödüller kısmına hemen değineceğim ama burada şu şekilde bir mevzudan bahsetmek istiyorum. Hem birinci güne, bu şu an birinci gündeyiz mesela, ikinci günde de oy kullanabiliyoruz. Daha sonra birinci günün diğer aşamaları falan filan devam edecek. Aynı şekilde ikinci de o şekilde devam ediyor. Bunlar ayın 21'i 22 olarak gözüküyor ama tabi bunlar geçmişte kalan kısımlar. Bizim için önemli olan Day 1 yazıyor arkadaşlar. Sadece birinci gün. Daha sonra ikinci güne geçeceğiz. Burada alt kısma geldiğiniz arkadaşlar burada karşılaşılan klanların isimlerini görebiliyorsunuz. Hangi klanlar kimle karşılaşıyor? Bu şekilde listenin tamamını görüyorsunuz birinci gün için. Hemen birinci günün oylama sistemine geçmek için de bu şekilde bir sistem mevcut. Ama onun öncesinde gelin bir ödüllere de kısaca bir bakalım istiyorum. Hemen gördüğünüz gibi şimdi birinci aşama 500 bin altın falan veriyormuş. Ya altın, iksir gibi, kara iksir gibi kısımları geçeceğim. Bunlar şu an videomuzun konusu değil ama onları da ekstra olarak alacaksınız zaten. Onun bilgisini verelim.
Daha sonraki aşamaya baktığımızda 500 parlak cevher buradan geliyor. 25 ışıltılı cevher bu aşamada. Daha sonra 5 adet yıldız cevher. Hemen şu altın iksir, kara iksiri falan geçiyorum. Daha sonraki aşamada ise 1000 adet parlak cevher, 50 adet ışıltılı cevher, 10 adet de yıldız cevheri alabiliyoruz. Totalde 1000 puana erişmemiz gerekiyor arkadaşlar bunun için. 1000 puana erişmek için de oylama sistemine dahil olmamız lazım. Puan kazanmak için birkaç yöntem var. Onlardan hemen bahsedeceğim. Biz direkt burada ilk aşamaya tıkladığımızda karşılaşılan klanları görebiliyorsunuz. Alt kısımda da zaten klanların isimleri yazıyor. Dilediğiniz gibi klanları tanıyorsanız ona göre oy kullanabilirsiniz. Ben biraz random kullanacağım. Daha sonraki aşamalarda zaten puanı nasıl bilen tamamlayacağımızı hepsini anlatacağım arkadaşlar. Evet, Dizi vs Kenizoz diye bir klan görüyorum. Abi biraz random olacak ama ben tıklayayım geçeyim. Sizler arkadaşlar isterseniz biraz araştırarak veya random tıklayıp geçebilirsiniz. Hiç önemli değil. Bu kısımda ise aynı şekilde sağdan devam edeceğim. MG'yi seçelim. Tamam. O tabi. Trip Gaming. Abi direkt seçiyorum. Abi <laughs> gene seçelim. Tamam. Wills Gaming. Vallahi Wills'ı gene seçesim var ya. Bu yıl bir çılgınlık bekliyorum kendilerinden. Ben bu şekilde oylarımı kullandım arkadaşlar. Submit diyerek oyları kaydedebiliyorsunuz. Kaydettikten sonra dön deyip hemen geri dönebiliriz bu kısımda. Aa, bu arada oyuna direkt ödülüm geldi. Bir dakika onu göstereceğim. İlk oyları kullandığımdan dolayı arkadaşlar belli bir puana eriştim. Oyun direkt ödül gönderdi. Clash of Clans World Champions gibi. Hemen bunu alalım. Bunu aldık. Ne ödül aldığımı hiç bilmiyorum ama birinci ödülde ne vardı abi? Kısaca bir bakalım. Tekrar ekranıma geçtim arkadaşlar. Birinci ödüle de hızlıca sizle beraber bakacağım. Şuradan hemen bir çıkış sağlıyorum. Daha sonra gelelim. 165 puana erişmişim. Ha tamam arkadaşlar. Muhtemel olarak 500 bin iksir gelmiş herhalde. Altını da daha önceki aşamada almışız. Diğer ödüllerin de tamamını bu şekilde alabiliyoruz. İkinci bir aşama arkadaşlar, şundan bahsedeceğim. Birinci oylama bittiğinde ikinci oylamada oylarımızı kullanabileceğiz. Şu an rakipler belli olmamış ama birinci gün tamamlandığında ikinci gününde oylaması açılacak, oyları kullanabileceğiz. İkinci bir şansımız şu şekilde oluyor. Bunların arkadaşlar canlı yayında maçların takibini yapabilmemiz için siteden canlı olarak yayınlıyorlar. Oyunun zaten etkinlik alanında biz bunları görebiliyoruz. Orada izlediğimizde oyun içerisinde gerçekleşen sorulardan ibaret sorular sorabiliyorlar. Genelde bunlar 20 puan gibi bir puan veriyor. Harici olarak emoji etkinliği var. 5'er puan veriyor. Oradan da ekstra puanları toparlayarak totalde 1000 puana erişmemizi sağlıyor. Bu da total olarak tabii ki bize tüm ödülleri almamızı sağlıyor dostlarım. Bedava ödül, bence kaçırmayın, kullanın. Bol bol hepinize feda olsun <laughs> arkadaşlar. Biz elimizden geldiği kadar bu şekilde ücretsiz bedava olan şeyleri sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Umarım hoşunuza gidiyordur. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Muhakkak bir like'ınızı bir de abone olmanızı rica ediyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.